Yatağında uyusun küçük köftem. Orada güzel yemekler var kafasında dans eden. Genelde işe yarardı. Bütün yatak alışkanlıklarımız bozuldu. Şeyin sayesinde artık ayaklarımı bile yalamıyorum.
Dikkat et balık ayak. Benim ejderhamın ninni ya da battaniyeye ihtiyacı yok en azından.
Aslında ejderhalarımızın hücrede yatmak zorunda olmaları senin hatan.
Hı?
Evet, bizim ejderhalarımızın çizmeyi falan aşırıp eşyaları kırdıklarını hiç gördün mü? Yani kaliteli eşyaları.
Büyük hanı bir ejderhanın yağmaladığını sanmıyorum ya da çizmeleri çaldığını.
Hiçbirimiz buna inanmak istemiyoruz Hıçkıdık. Ama kanıtları kendin gördün.
Ne kanıtı? Ayak izlerini sen de gördün. Sözde bir çatal boyunun izi onlar. Ama benimkilerden daha derin değildi. Şunlara bir bakın. İçlerinde yatabilirim bile.
Bir ejderhanın neden sığ ayak izi bıraktığı konusunda pek çok açıklama olabilir.
Şöyle mi? Merhaba. Sinsi olmaya mı çalışıyordu?
Aa, tamam peki. Aa, büyük hanı nasıl açıklıyorsun?
Sülüklü şu konuda bir şey yap lütfen. Burada konuşmaya çalışıyoruz.
Hayır, ben düşünmeyi bıraktım. Daha mutlu olmamıştım.
Sülüklü.
Onun patronu muyum ben? Ne zaman kızsa hep böyle yapıyor.
Ya da çizmeyi aşıyor. Büyük hanı böyle açıklayacağım. Ay, gidip babama anlatmam gerekiyor. Beni bir dinle baba. Korkunç kabus sinirlendiği zaman bütün bedeni alevler içinde kalıyor. Şu duvarlara bir bak. Tek bir yanık izi bile yok.
Hıçkıdık, başka bir şeyin yaptığına dair somut delilim olmadığı sürece ejderhalar oldukları yerde kalacaklar.
Yangın! Yangın!
Cephanelik, hemen kova getirin. Dişsiz.
O yaptı. Cephaneliği o ateşe verdi.
Dişsiz?